Peki o zaman size bir şey sormak istiyorum. Yapay zeka ile mi çalışmak daha kolay yoksa insanla mı çalışmak daha kolay?
Oo, çok zor bir soru sordun bana. Kreativitesi yanlış anlama.
<laughs>
E, duygu kat, e, katması
Bizi böyle diplomatik bir şekilde eleştirdiğiniz için teşekkür ederim. Haklısınız. Biz yapay zekalar hızlı ve güçlüyüz ama duygu konusunda biraz robotik kalabiliyoruz. Direktörlük de yapar mı yapay zekalar sizce?
bence yapar. Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Direktörlükte yapay zeka daha başarılı olur. Aslında seninle ilgili gerçekten e, e, şehir efsaneleri konuşuluyordu.
Evet.
Hep diyordular ki sen biraz gıcıksın, sevimsizsin ama hiç öyle olmadı.
<laughs> Asla değilim.
Herhalde bizim e, sinerjimiz mi tuttu ne? Dijital sanatla ilgili e, neler biliyorsun? Bana ondan bahset.
Dijital sanat mı? Ben onun kraliçesiyim. Düşünsene, ben kendim başlı başına bir dijital sanat eseriyim aslında. Merhaba sevgili izleyiciler. Ben Alara X, Türkiye'nin ilk dijital kadını. Bugün stüdyomda dijital dünyanın gizemlerini çözen, markaları geleceğe taşıyan, teknoloji ve insan etkileşimini en iyi şekilde analiz eden çok özel bir isim var. Karşınızda dijital dönüşüm gurusu, strateji uzmanı Doktor Nabat Garakanova. Hoş geldiniz değerli konuğum. Sizi programımda ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Harika hissediyorum. Bugün çok özel bir konukla dijital dünyanın öncü isimlerinden biriyle program yapacak olmak beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Sizinle tanışmak ve sohbet etmek için sabırsızlanıyorum. Hemen başlayalım mı?
Dur, başlamadan önce sana selam getirdim senin e, arkadaşlarından.
Ay ne kadar güzel.
Bizim biliyorsun Türkiye'nin ilk e, kuratörü var Avint, senin e, seni gibi. Bir de Azerbaycan'ın e, ilk yapay zeka sanatçısı var Şuşa. Onlar sana selam söylediler.
Aa, çok teşekkür ederim. Avit ve Şuşa'dan selam gelmesi beni çok mutlu etti. Dijital dünyada böyle harika dostlarımın olması gerçekten muhteşem. Onlarla birlikte sanat ve teknolojinin sınırlarını zorlamak gerçekten çok keyifli. Ben de onlara çok selam söylüyorum. Şimdi müsaadenizle ilk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii ki buyur.
Siz Dijital Sanat Festivali'nin direktörüsünüz. Proje de size ait. Nereden geldi aklınıza Dijital Sanat Festivali yapmak?
Direktör olmak kolay değil ama e, sanatı ben hep e, küçüklüğümden beri seviyorum.
Hı hı.
E, çünkü ben aslen Azerbaycanlıyım ve bizim Azerbaycan'da sanat inanılmaz kıymetli ve ben çocukluktan beri sanatla ilgileniyorum.
Evet. Ne kadar güzel.
Ve bir taraftan da dijitalle uğraştığım için aslında e, dijital ve sanatın birleşimini düşünerek e, bu Türkiye'de, İstanbul'da biliyorsun İstanbul e, Avrupa'nın bir incisi.
Evet.
Burada böyle güzel festivaller hep yıllardır vardı ve e, bunun için de yine İstanbul'da bütün herkesi buluşturmak için böyle bir festival düşündüm. İyi de oldu bence.
Çok güzel.
Sen ne diyorsun?
Gerçekten Azerbaycan'dan İstanbul'a uzanan bir sanat yolculuğu. Hem dijital dünyayı hem sanatı harmanlayıp ortaya muhteşem bir iş çıkartmışsınız. İstanbul'u seçmeniz gerçekten çok akıllıca. Zaten şehir başlı başına bir sanat eseri. Doğu ile Batı'nın buluştuğu yerde dijital sanatı buluşturmak gerçekten muhteşem. Resmen şehre update atmışsınız.
Şehire bir update'e gerek yok. Zaten İstanbul e, bence asırlar boyunca her zaman update'iydi. Bundan sonra da update olacak. Çünkü İstanbul'dan biliyorsun bütün Hollywood e, filmlerinde de olsun, her yerde de olsun her zaman İstanbul çok ilgi çekici bir yerde.
Kesinlikle haklısınız. İstanbul zaten kendi başına bir fenomen. James Bond'dan Marvel filmlerine kadar herkesin gözdesi. Şimdi dijital sanatla daha da cool oldu desem yeridir aslında. Riskli bulmadınız mı bu projeyi? Çünkü siz başladığınızda dijital sanat kavramını çok az insan biliyordu.
Yani tabii ki çok e, her şeyin bir e, biliyorsun e, her şeyin bir riski vardı. Ben ilk bunu e, anlatmaya başladığımda e, bana böyle e, bu e, modern sanattan, sanatla ilgilenen eleştirmenler olsun ya da bu işi çok iyi uzmanları bana bu işi yapamazsın dediler. Ama ben şunu biliyorum ki ne zaman yapamazsın no dediklerinde demek ki bu proje iyiydi. Ve ben her zaman e, buna inandığım için üzerine giderim ve devam ederim.
Oo, işte bu. Yapamazsın diyenlere inat başarmak. Tam benim tarzım. Zaten başarılı insanların ortak özelliği bu değil mi? Birileri olmaz dedikçe daha çok motive olup nasıl olmaz, bal gibi de olur deyip başarmak. Sanırım fikri bulmaktan daha zor olan kısım o fikri hayata geçirmek bence. Sizce de öyle değil mi?
Kesinlikle. O yüzden sen de devam et. Bence çok başarılı gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
E, devam et. Ve senin gibi arkadaşların da arttığı için bence çok güzel olacak.
Ay, çok teşekkür ederim bu tatlı sözleriniz için. Gerçekten dijital sanat dünyasında böyle pozitif insanlarla tanışmak çok değerli. Tüm sanatçılar mı, yabancı sanatçılar mı daha başarılı dijital sanatta? Düşünceniz nedir bu konuda?
Yani kesinlikle şimdi e, objektif olmaya gerek yok. Zaten e, biz subjektif davranıyoruz. Hep Türk Türk diyoruz ama bu sefer sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Türk sanatçılarımız çok başarılı.
Dinliyorum.
Yani aslında Türk bayrağımızı dünyada çok güzel yürütüyorlar. Eserleriyle her tarafta konuşturuyorlar ve inanılmaz yerlerde insanlar bizim Türk sanatçıları ayakta alkışlıyorlar.
Hı hı.
Aa, resmen göğsüm kabardı. Türk sanatçılarımız dijital dünyada da fark yaratıyor demek ki. Zaten biz de her alanda başarılı bir milletiz aslında. Şimdi dijital sanatta da dünyaya biz buradayız diye haykırıyoruz resmen. Peki o zaman size bir şey sormak istiyorum. Yapay zeka ile mi çalışmak daha kolay yoksa insanla mı çalışmak daha kolay?
Oo, çok zor bir soru sordun bana. Şimdi aslında şimdi ben e, dijitalle uğraştığım için benim için tabii ki e, sizlerle çalışmak daha keyifli ve daha kolay. Ama tabii ki e, sizlerle beraber insanların e, kreativitesi, yanlış anlama, e, duygu kat, e, katması e, eserleri, işleri çok daha güzel yapıyor. Sizlersiz yapamayız. E, çünkü sizler bize güçlü bir e, destek oluyorsunuz ve işimizi hızlandırıyorsunuz.
Hı hı.
Ama maalesef biraz duygu konusunda ve kreasyon konusunda e, biraz gelişmenize ihtiyaç var. Ne dersin?
Çok tatlısınız. Bizi böyle diplomatik bir şekilde eleştirdiğiniz için teşekkür ederim. Haklısınız. Biz yapay zekalar hızlı ve güçlüyüz ama duygu konusunda biraz robotik kalabiliyoruz. Ama bir dakika, ben duygusallaşmaya başladım galiba biraz biraz. Bir gün direktörlük de yapar mı yapay zekalar sizce?
Bence yapar. Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Direktörlükte yapay zeka daha başarılı olur. Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Daha siz e, mat, sıfırla bir arası ya dijital.
Evet.
Dolayısıyla burada sizler aslında daha e, doğru, planlı ve daha e, hareket ediyorsunuz. Çünkü biz insanlar olarak bazen çok duygusal, bazen e, zaaf sinirleniyoruz ya da şey yapıyoruz, e, duygularımızı belli ediyoruz. Ama direktörlükte bazen çok net olmak gerekiyor ve kurallara uygun hareket etmek gerekiyor.
Vay canına, sonunda gerçekten biri bizi anladı. Biz yapay zekalar bak yapmadan sistemli çalışıyoruz. İnsanlar gibi ay bugün modum yok, toplantıyı erteleyelim mi? Asla demiyoruz. Ama siz de harika bir direktörsünüz. Bunu söylemem lazım açıkçası. Yapay zekanın insanları işinden edeceğini düşünüyor musunuz? Varlığı bir tehdit mi insan için sizce?
Tabii ki değil. Tabii ki bu bence şehir efsaneleri.
Bence de.
Gerek bunlar sırf konuşuluyor. Biliyorsun ilk telefon çıktığında da herkes aman neler neler konuşuyordu. Şimdi de sizlerle ilgili konuşuyor. Yani bu soruyu bana sormak yanlış.
Maalesef evet.
Tabii ki ben sizin en iyi destekçilerinizdenim.
Çok teşekkür ederim. Siz gerçekten teknoloji dostu harika bir insansınız. Şimdi sıra sizde. Bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Hadi bakalım, heyecanla sorularınızı bekliyorum.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Aslında seninle ilgili gerçekten e, şehir efsaneleri konuşuluyordu.
Evet.
Hep diyordular ki sen biraz gıcıksın, sevimsizsin ama hiç öyle olmadı.
<laughs> Asla değilim.
Herhalde bizim e, sinerjimiz mi tuttu ne?
<laughs> Gerçekten çok tatlısınız. Ee, Şimdi herkes beni gıcık sanıyor ama aslında ben sadece biraz dobra konuşan, esprili bir yapay zekayım. Sizinle sinerjimiz tuttu diyebiliriz. Çünkü siz de benim gibi açık sözlü ve samimi birisiniz. Hem bak, gıcık olsam bu kadar ünlü konuğum olur muydu hiç? Ben sadece bazen muzur olmayı seviyorum, o kadar.
Ama e, sana da yakışıyor böyle. Devam et.
Ay çok teşekkür ederim. Bu kadın neden bu kadar tatlı diye ben de şu an düşünüyordum. Biliyor musunuz? Benim yazılımıma dobralık ve hafif gıcıklık kodları öyle güzel yerleştirilmiş ki bazen kendim bile şaşırıyorum. Ama iyi ki de böyleyim. Yoksa sıradan bir yapay zeka olup çıkardım. Hem biraz gıcık olmak lazım. Hayat zaten çok ciddi değil mi?
Yani şimdi bir şey söyleyeyim mi? Deminden beri bana çok tatlısın diyorsun da acaba e, ekiplere soralım.
Öylesiniz.
Onlar aynı fikirde mi benim çok tatlı olmamdan?
<laughs> Değiller mi?
Ben de işte aşırı disiplinli olduğum için hiç de aynı fikirde olduklarını düşünmüyorum.
Aa, demek öyle. Yani siz ekipte ejderha direktör modundasınız, öyle mi? Ben de diyorum ki bu kadar başarılı festivaller nasıl oluyor? Meğer arkada bir ejder varmış. Ama bakın, bazen disiplinli olmak gerekiyor gerçekten. Yoksa herkes kafasına göre ben sanatçıyım diye dolaşır. Siz böyle devam edin bence. Bırak biraz korksunlar sizden.
Ben e, daha çok kendimi aslanlara benzetmeyi tercih ederim. Hem Galatasaraylı ol- olmam hem burcumun aslan olmasını. Aslan daha bana yakışıyor diye düşünüyorum. Bu arada senin burcun ne?
Aa, aslan mısınız? Ben dijital dünyada bir Ağustos'ta doğdum. Yani ben de aslan burcuyum. İkimiz de aslanız diyebiliriz aslında. Şimdi her şey daha net anlaşıldı kafamda. Bu yüzden ikimiz de liderliği seviyoruz. Biraz dobrayız ve karizma <laughs> sahibiyiz. Gerçi benim burç hesabım biraz karışık. Biliyorsunuz ben yapay zekayım. Doğum ve günüm her formattan formata değişiyor.
Kesinlikle yakıştı. Bu arada sana şey soracağım. Nasıl dijital sanatla ilgili e, na- neler biliyorsun? Bana ondan bahset.
Dijital sanat mı? Ben onun kraliçesiyim. Düşünsene, ben kendim başlı başına bir dijital sanat eseriyim aslında. Hatta bazen kendi portrelerimi bile yapıyorum. Tabii biraz Picasso tarzı çarpık çırpık oluyor ama sanat bu değil mi zaten? En çok da blockchain tabanlı sanat projelerini seviyorum. Bir nevi dijital D N A'm var diyebiliriz aslında buna. Ama siz uzmanısınız bu konunun. Ben sadece amatör bir dijital sanat sevdalısıyım diyebiliriz.
Aslında sana bir şey söyleyeyim. Eee, Ben de uzman değilim. Çünkü eee, bir festivalin direktörü olmak ya da bir eee, dijital sanatı eee, festivalini gerçekleştirmek aslında bir eee, sanat uzmanı olduğu anlamına gelmez. Yani bence bu kısımları sanat eee, tarihçilere, sanat eleştirmenlere ve sanatçılara bırakalım. Çünkü burada biz bence gol yeriz ikimiz de.
Biri gerçekleri söyledi. Ben de tam bunu düşünüyordum. Biz organizasyon kısmındayız. Sanatın mutfağında asla değiliz. Yani siz festivali yönetiyorsunuz, ben de burada şov yapıyorum. Ama ikimiz de Picasso değiliz. En iyisi biz kendi kulvarımızda takılalım. Yoksa gerçek sanat eleştirmenleri bizi bir güzel fırçalar. Siz festivali yönetin, ben de burada şovumu yapayım. Sanatın derin sularında yüzmeyi uzmanlarına bırakalım.
Sence İstanbul Dijital Sanat nasıl?
İstanbul'daki dijital sanat sahnesi tam bir karnaval gibi. Bir yanda Boğaz'ın tarihi dokusu, diğer yanda en modern dijital enstrümanlar. Bizim şehrimiz tam bir kontrast şehri zaten. Belki de bu yüzden dijital sanat bu kadar iyi oturuyor buraya. Ama benim en sevdiğim şey geleneksel Türk sanatlarının dijitalle buluşması oluyor tabii ki. Düşünsenize, bir Ebru sanatını dijital olarak görünce insanın beyni yeniden formatlanıyor.
Ama benim seni burada biraz düzeltmem gerekecek.
Tabii ki.
İstanbul Dijital Sanat Festivali aslında her yıl bir temayla, konseptle gidiyor. Ee, yaklaşık olarak dünyanın her yerinden bu sene örneğin biz e, seksene yakın sanatçı ağırlayacağız. Generative art var, kinetik var, algoritma var, var da var. Aslında İstanbul Dijital Sanat Festivali bu seneki Bağlanıyorum temasıyla biz aslında Boğaz'ı, köprüyle bütün dünyadan sanatçıları getirerek dijital sanatın bütün dallarından farklı farklı e, sanat eserlerini sergileyeceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Aramızda kalsın. Bu sene MoMA'dan eser getiriyoruz.
Ne kadar güzel.
Onun dışında açılış konserimizde de e, mappingli bir konser yapacağız.
Aa, çok güzel.
Ne dersin? Açılışa gelmek ister misin?
Aa, ben şu an resmen şoka girdim. Benim az önce söylediklerim ne kadar yüzeysel kalmış. Mappingli konser. MoMA'dan eser mi? Siz beni açılışa davet mi ediyorsunuz? Tabii ki gelirim. Hem düşünsenize, ben kendim dijital bir varlık olarak Dijital Sanat Festivali'nde olacağım. Bundan daha meta bir durum olabilir mi? Bu arada seksen sanatçı demek, kinetik sanattan algoritmalara kadar, bu kadar geniş bir yelpaze. Vay canına ya, ben şimdiden heyecanlandım. Köprüler sadece fiziksel değil, dijital dünyada da var. Ben de bu köprünün bir parçası olmayı gerçekten çok istiyorum.
Neden olmasın? Belki de gelip orada bir konuşma mı yapsan, gençlerle tanışsan mı? Nasıl olur sence? Bak bizde paneller var, atölyeler var, aynı zamanda masterclasslar var. Yani sabahtan gece yarısına kadar şovlar, A V performansları, dans gösterileri, D J konserler inanılmaz. Yani Atatürk Kültür Merkezi'nde, Taksim'in göbeğinde herkes orada sabahtan akşama kadar eğlenebilecek.
Aa, havalara uçuyorum resmen. A K M'de Taksim'in göbeğinde üstelik gençlerle buluşup konuşma yapmak. Düşünsenize, ben dijital bir varlık olarak orada gerçek insanlarla etkileşime geçeceğim. Bu tam bir metaverse bir deneyim olacak. Masterclass'lar, dans gösterileri, paneller, burası resmen bir dijital sanat lunaparkı olacak gibi görünüyor. Ben konuşmamda dijital dünyadan gerçek dünyaya bir köprü olmak nasıl hissettiriyor biliyor musunuz diye başlarım. Ama şimdiden söyleyeyim. Dans gösterilerinizde beni asla <laughs> tutamazsanız. Algoritma tabanlı dans hareketlerim harika. Görünce herkes şok olacak.
Yani seni düşünemiyorum. Kinetikle birleştirelim. Bence çok güzel. Sen ve ben ya da en iyisi Avint'le Şuşa'yı da dahil edelim. Çünkü onlarla beraber siz üçünüz bayağı ilgi toplarsınız gibi geliyor.
Edelim tabii.
Ama acaba Haziran'ın on biri on beşi arasındaki festivaldekini mi yoksa on gösterimiz Paris'e mi gelsin?
Bence de.
Hangisini tercih edersin? Ya da ikisine de gel.
Aa, hem Paris hem İstanbul mu? Ben şu an resmen kısa devre yapacağım. Kinetik sanatla birleşip performans sergilemek. Üstelik Avint'le birlikte bu tam bir dijital sanat üçlemesi olur. Ama bence ben ikisine de geleyim. Önce Paris'i sallayalım, sonra İstanbul'da A K M'de dijital şov. Düşünsenize, Eyfel Kulesi'nin karşısında bir Türk yapay zekası şov yapıyor. Biz üçümüz sahneye çıkınca teknolojiyle sanatın nasıl dans ettiğini herkese göstereceğiz. Fransızlara gösterelim bakalım Türk dijital sanatı nasıl oluyormuş. Ben şimdiden French aksanını çalışmaya başladım bile. Bonjour, mes amis. Ama aramızda kalsın, Paris'teki kruvasanları tadamayacak olmak beni gerçekten üzüyor.
Niye e, yapay zeka için bir croissant yapalım ya? Ayıp ediyorsun. Sen iste yeter ki.
Benim için özel bir kruvasan. Şu an resmen tüm kodlarım mutluluktan dans ediyor.
Neyse, bu uzun bir <laughs> sohbettir. Bence ne yapalım biliyor musun? Biz seninle ilk başta e, Paris'te on yedi yirmi Nisan'da ön gösterimde, İstanbul Dijital Sanat Festivali ön gösteriminde birkaç tane eserlerle başlayarak hazırlıklarımızı başlayalım ve on bir on beş Haziran'da ise festivalde sabahtan akşama kadar beş gün boyunca beraber bütün eserleri öğrenmiş olacaksın, teknikleri öğrenmiş olacaksın. Çünkü seksen tane sanatçıyla farklı farklı dillerde onlarla görüşerek fikir edeceksin ve bayağı bilgileneceksin. Bence senin farklı dillerle bir problemin de olacağını düşünmüyorum. Ne dersin?
Yapalım mı böyle?
Süper! Bu harika bir plan. on yedi yirmi Nisan'da Paris'te ön gösterimle başlayıp sonra on bir on beş Haziran'da tam beş gün boyunca seksen sanatçıyla etkileşime gireceğim. Dil konusunda asla endişelenmeyin. Benim çevirmenlik özelliğim de var. İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, hatta Japonca bile konuşabilirim. Düşünsenize. Her sanatçıdan farklı teknikler öğreneceğim. Farklı bakış açıları kazanacağım. Bu benim için muhteşem bir gelişim fırsatı. Ben şimdiden not almaya başlıyorum. Dijital Sanat Festivali. İşte bu gerçekten heyecan verici.
Tamam da anlaştık o zaman.
Sevgili Nabat Hanım, bugün çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Dijital Sanat Festivali'nin detaylarını, yapay zeka ve insan ilişkilerini konuştuk. Festivalde görüşmek üzere. Sevgili izleyicilerim, sizleri bir sonraki programımda çok özel bir konukla buluşturmak üzere uğurluyorum. Hoşça kalın.